Arkadaşım selamlar, merhaba, nasılsın, nasıl gidiyor hayat? Bugün sana yemyeşil bir ormanın içinde geçen, hem güldüren hem de düşündüren bir dostluk hikayesi anlatacağım. Hikayemizin adı Tilki ile Leylek. Ben bu masaldan ne öğrendim diye sorarsan, her canlının farklı bir hali vardır, değil mi? Kiminin gagası uzun, kiminin kuyruğu kısa, kimi çok hızlı koşar, kimi ise sabırla yürür. İşte bu farklılıklar dünyayı daha güzel, daha renkli bir yer yapar. Güzelliği asıl parlatan şey birbirimize duyduğumuz saygıdır. Birinin bizden farklı bir özelliğini gördüğümüzde bir anlığına düşünelim, olur mu? Yani biz karşımızdakinin yerinde olsak bize nasıl davranılmasını isterdik? Aslında farklı olmak bizi uzaklaştırmaz, tam tersine. Yan yana geldiğimizde dünyayı rengarenk bir bahçeye çevirir. Sen de bu masalı dinlerken sadece kulaklarını değil, kalbini de aç. Lütfen. Belki sen de benim gibi bir sürü şey öğrenirsin bu masaldan, kim bilir? Hazır mısın? O zaman seninle bir yolculuğa çıkalım.